Değerli arkadaşlar merhaba. Hepinizi sevgiyle selamlıyorum. Kanalımıza hoş geldiniz. Ben Metin Kürümoğlu hocam. Değerli arkadaşlar, bu video serimizde T Y T Türkçe ders notlarımızla sizlerle beraber olacağız. Ders notlarımızı sizlerle paylaşacağız. Zaman zaman bu ders notlarımızın içinde soru çözümlerimiz de olacak. Değerli arkadaşlar, birazdan görüntümü ekrandan alacağım. Çünkü dikkatinizin dağılmamasını istiyorum. Direkt ders notlarına yoğunlaşmanızı, odaklanmanızı istiyorum. Ders notlarımızı izlerken aklınıza takılan sorular olursa aşağıdan yorumlar bölümüne de yazabilirsiniz. Aynı zamanda ders notlarımızı izledikten sonra, notlarınızı aldıktan sonra videonun üstündeki kartlara tıklayarak oradan T Y T üç adım e, video listemize, oynatma listemize ulaşıp konuyla ilgili test çözümlerini de görebileceksiniz. Haydi şimdi görüntümü alıyorum arkadaşlar ekrandan. Haydi şimdi ders notlarımıza geçelim.
Değerli arkadaşlar, anlamına göre sözcükleri işlerken bir diğer konumuz da terim anlamdır. Terim anlamlı sözcüklerdir. Eğer arkadaşlar sözcük bir bilim, sanat, meslek dalıyla ya da bir konuyla ilgili belirli ve özel bir kavramı karşılayacak şekilde kullanılıyorsa buna biz e, terim anlamlı kelimeler, sözcükler diyoruz. Mesela ödem. Burada bir tıp terimi değil mi? Anjiyo, anestezi, enfeksiyon. Bakın bunlar bir tıp terimi, tıp e, bilimi üzerine, özelinde kullanılan kelimeler. Dönence, enlem, boylam, ekinoks gibi kelimelere baktığımız zaman bunları da coğrafyada kullanıyoruz. Öyle değil mi arkadaşlar? Ve tümleç, özne, yüklem, sözcük kökü gibi kelimeleri, sözcükleri biz dil bilgisi terimi olarak kullanıyoruz. Açı, hipotenüs, açıortay ve benzeri kelimeleri geometri terimleri üzerinde kullanıyoruz. Şimdi bunları cümleler içinde görelim. Mesela ikisi arasında kırk derecelik bir açı var dediğimiz zaman buradaki açı kelimesi nedir arkadaşlar? Bilimsel bir kavramı ifade ettiği için buradaki açı terim anlamında kullanılmış. Ama bak dikkat edelim. Olaylara bir de bu açıdan bakın dediğimiz zaman bakın burada gerçek anlamı dışında kullanılan bir kelime açı. Dolayısıyla mecaz anlamlı kullanmış. Bu odanın perdesi çabuk kirleniyor dediğimiz zaman pencerelerimize taktığımız bir araç değil mi? E, geceler örttüğümüz veya güneşli havalarda örttüğümüz e, pencerelerdeki kumaştan yapılan e, bir aracı kastediyoruz değil mi? Burada temel anlamında kullanmış. Ama oyunun ikinci perdesine yetiştik derken buradaki oyunun ikinci perdesi bir tiyatro terimi olarak ne yapılmış? Kullanılmış. Dolayısıyla her iki kelime arasında, perde kelimesi arasında ne var? Fark var, anlam farkı var. Bir diğer sözcük düzeyindeki, anlam düzeyindeki konumuz dolaylama arkadaşlar. Bu dolaylama da değişik zamanlarda üniversite sınavlarında sorulmakta. Dolaylama arkadaşlar tek kelimeyle anlatılabilecek bir kavramı birden fazla kelimeyle anlatmaktır. Mesela ormanlar kralı dediğimizde hemen aklımıza ne geliyor? Aslan geliyor. Aslan bakın tek kelime. Ama biz ne yapıyoruz? Dolaylama yoluyla ormanlar kralı diyoruz. Veya file bekçisi dediğimiz zaman kaleci hemen aklımıza geliyor. Meşin yuvarlak dediğimiz zaman top aklımıza geliyor. Tabii hangi top? Futbol topu.
Ulu Önder dediğimiz zaman Atatürk aklımıza geliyor. Yavru vatan dediğimiz zaman Kıbrıs'ı kastediyoruz. Kara elmas dediğimiz zaman kömürü kastediyoruz. Dolayısıyla tek kelimeyle ifade edebileceğimiz bir kavramı ne yapıyoruz? Birden fazla kelimeyle ifade ediyoruz. İşte biz buna da ne diyoruz? Dolaylama diyoruz. Ve bir diğer e, kelime e, ise sözcük türüyle ilgili güzel adlandırma değerli arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bazı varlıkları veya kavramları söylediğimizde bazen iğrenme, bazen korku, bazen kötü bir izlenim, intiba gibi intiba gibi durumlar karşımıza çıkabilmektedir. İşte e, bu kavramları söylerken farklı şekilde e, kelimelerle ifade ederiz. Buna biz güzel adlandırma deriz. Mesela işitme engelli derken sağır olanları kastediyoruz. Ama biz insanların içinde sağır demeyiz değil mi? İşitme engelli deriz. Mesela kör demeyiz de görme engelli deriz. Sakat demeyiz de bedensel engelli deriz. Mesela deli demeyiz de zihinsel engelli deriz. Azrail demeyiz de ölüm meleği deriz. Kefen demeyiz de yakasız gömlek deriz. Mesela verem demeyiz de ince hastalık deriz. Mesela edebiyatımızda e, Tanzimat sonrası romanları, e, özellikle Servet Fünun dönemi romanlarına baktığımız zaman verem hastalığının e, işlendiğini görürüz. Mesela ince hastalık şeklinde halk arasında ne yapar? Söylenilir. Günümüzde de Anadolu'da söylendiği gibi. Dolayısıyla burada sevgili arkadaşlar güzel adlandırma ne yapıyoruz? Yapıyoruz. Mesela kansere kötü hastalık, cinlere üç harfliler, tuvalete ayak yolu, mezara ebedi istirahatgah demek gibi. Sevgili arkadaşlar, güzel adlandırma cümle içinde de kullanılabilmektedir. Yani cümle içinde de kullanılır, cümle şeklinde de ifade edilebilir. Mesela sizlere ömür dediğimiz zaman kişinin öldüğünü ifade ederiz. Hastalığa yenik düştü derken bakın bu bir cümle, insanın öldüğünü ifade ederiz. Mesela ecel şerbetini içti derken gene ölümü ifade ederiz. Aramızdan ayrıldı derken gene o kişinin öldüğünü ifade ederiz. Hakkın rahmetine kavuştu derken gene öldüğünü ifade ederiz. E, son yolculuğuna uğurlandı derken ölünün toprağa gömülmesini kastederiz. E, kalbi bu acıya dayanamadı derken öldüğünü ifade ederiz. Toprağa verildi derken gömüldüğünü, yani mezara gömüldüğünü ifade ederiz. Bunlarda da gene güzel adlandırma yapılmış oluyor. Sevgili arkadaşlar, bir diğer anlamla ilgili konumuz yansımalar konusu. Yansıma dediğimiz zaman varlıklardan çıkan sese benzer seslerle türetilen kelimelere biz yansıma diyoruz. İşte çıt, vız, tık, pat, çat, küt, hor, me, miyav, hav ve benzeri gibi. Bunlar nedir? Yansımalardır arkadaşlar. Sevgili arkadaşlar, yansımalardan isim de türetilebilir, fiil de türetilebilir. Şimdi bunların örneklerine bakalım. Mesela isim örneklerine bakalım. Mesela çıtırtı, vızıltı, fısıltı, horultu, çatırtı, gümbürtü, cızırtı, düdük, çıngırak, bunlar isim olarak yansıma sözcükler. Dikkat edin, sonlarına mak mek getirdiğimiz zaman almıyor. Çıtırtmak, vızıltımak, fısıltımak diyemiyoruz.
Dolayısıyla bunlar isim yapılmış bu yansımalarda. Ama şimdi dikkat edelim sevgili öğrenciler, fiil olarak yansımalara. Mesela çıtlamak, çıtırdamak, tıklamak, fısıldamak, horlamak, patlamak, patırdamak, melemek, havlamak, miyavlamak, fışkırmak, hıçkırmak, ulumak, tükürmek gibi. Bunlar da fiil olarak türetilen yansıma sözcükler. Sevgili arkadaşlar, yansımalar tek başına da kullanılabilir, ikilemeler olarak da kullanılabilir. Burada cümleyi kuran kişinin e, hangi amaçla kullandığına göre değişir. Mesela kapıyı küt diye çarptı derken sevgili arkadaşlar tek başına dikkat edin ne yapılmış? Kullanılmış. Ama bak kalbim küt küt atıyor derken burada bir ikileme, kelime grubu e, olarak ne yapılmış? E, kullanılmış. Gene ışıldamak, parıldamak, ışıltı parıltı gibi kelimeler, kişnemek, kükremek, bağırmak, ötüşmek gibi kelimeler arkadaşlar yansıma değildir. Bu noktaya da ne yapalım? Dikkat edelim. Bunlar yansıma değil. E, direkt e, varlıkla ilgili sevgili arkadaşlar e, yapılan eylemlerin sonucu olan kelimelerdir. Dolayısıyla bunlara yansıma demiyoruz. E, eski anlayışlar çatır çatır yıkılıyor cümlesinde burada çatır çatır da ne değildir? Yansıma değildir. Mecaz anlamda eski anlayışların yok olduğunu, kalmadığını ifade ettiğinden dolayı e, yansıma olarak burada nitelemiyoruz. Mecaz anlamlı kelime olarak e, görüyoruz. Bu noktayı da ifade etmiş olalım. Bir diğer arkadaşlar kelimenin anlamıyla ilgili e, konumuz ikilemelerdir. İkilemeler de arkadaşlar aynı anlamlı, yakın anlamlı veya zıt kelimelerin tekrarıyla oluşan sözcük gruplarıdır. Söz gruplarıdır arkadaşlar. Kelime gruplarıdır. Bunları da iki ana grupta inceleyebiliriz. Tekrar gruplarıyla yapılanlar, mesela aynı kelimeyle ve zıt kelimelerle yapılanlar diye iki e, farklı şekilde görebiliriz. Ağır ağır, hızlı hızlı, tek tek derken veya zıt anlamlı baktığımız zaman az çok, ileri geri, aşağı yukarı derken veya biri anlamlı biri anlamsız iki kelimeyle kurulanlar şeklinde sıkı fıkı, bölük pörçük, kaba saba, çoluk çocuk gibi arkadaşlar. Bir de anlamsız iki kelimeyle kurulanlar şeklinde de görebilmekteyiz. Abur cubur, abuk subuk, ıvır zıvır gibi. Gene yakın anlamlı kelimelerle kurulan ikilemeler şeklinde görebiliriz. Eş dost, hısım akraba, mal mülk, yana yakıla gibi. Veya eş anlamlı kelimelerle görebiliriz. E, bitmek tükenmek, bıkmadan usanmadan, ses seda, güçlü kuvvetli örneklerinde olduğu gibi veya sevgili arkadaşlar yansımalarla kurulan ikilemeler şeklinde görebiliriz. Horul horul, çıtır çıtır, fokur fokur, şırıl şırıl gibi. Bu da sevgili arkadaşlar e, ikilemelerle kurulan e, sözcük türleridir. Ve bunun bir diğer örneği de ilave kelimelerle sevgili arkadaşlar ikilemeler kurmaktır. Burada da sevgili arkadaşlar kelimenin başına M ünsüzü getirilerek yapılanlar vardır. Bir de M, P, R, S ünsüzleri getirilerek yapılanlar vardır. Mesela kitap mitap derken bir ikilemedir. Dikkat edin, mitap kelimesinde K düşmüş, oraya M gelerek bir ikileme yapılmış. Elbise melbise, soru moru, arkadaş markadaş gibi.
Yine M P R S ünsüzlerini getirerek yapılanlar var. Mesela bomboş, apayrı, tertemiz, dosdoğru. Özellikle bu M P R S ile e, gelenler biliyor, biliyorsunuz pekiştirme sıfatlarında çok kullanılır. Gene ikilemeler de e, sıfat olarak ne yapılır? Kullanılır ve bunlar pekiştirme sıfatı olarak karşımıza çıkarlar arkadaşlar. Burada çok önemli bir hususu ifade etmek lazım arkadaşlar. İkilemelerde, ikilemelerde ikilemeyi oluşturan kelimelerin arasına e, noktalama işareti konmaz.
Sevgili öğrencilerim merhaba. Hepinizi sevgiyle selamlıyorum. Kanalımızda sadece yazılı soruları yok. Kültür, sanat, edebiyata dair her şey var. Yazılı soruları dışındaki videolarımızı da muhakkak takip edin. Özellikle T Y T, A Y T, Y K S ve K P S S sınavlarına yönelik ve L G S sınavlarına yönelik sorularımız, videolarımız, ders anlatımlarımız mevcut. Bunları da takip etmeyi unutmayın. Çevrenizde paylaşın. Görüş ve düşüncelerinizi lütfen yorumlar kısmına yazın. Biz Milli Eğitim Bakanlığı'nın kitaplarını esas alıyoruz. Oradaki konuları, oradaki soruları ve oradaki sorulara benzer soruları esas alıyoruz. Ve bu sorular orijinal sorular. Kanalımız eğitim, kültür, sanat alanında öncü bir kanal ve bu kanalımızda üniversite sınavına hazırlanan, L G S sınavına hazırlanan, A Y T sınavına hazırlanan ve okullarındaki yazılılara hazırlanan öğrencilerimize yönelik yazılı sınavları ve diğer testlerimizi bulacaksınız. Kanalımızı takip ederseniz çok iyi bir şekilde kendinizi hazırlamış olacaksınız.
Kanalımızda sadece
Sadece yazılı soruları yok. Kültür, sanat, edebiyata dair her şey var. Yazılı soruları dışındaki videolarımızı da muhakkak takip edin. Bunları da takip etmeyi unutmayın. Çevrenizde paylaşın. Görüş ve düşüncelerinizi lütfen yorumlar kısmına yazın.